Merhaba teknoloji meraklıları, ÖzdisanElektronik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Semih. Bu videoda bir önceki videomuzda aslında yaptığımız L E D'lerin saniyede bir ya da yarım saniyede bir çalışmasını yapacağız. Bunun için bir önceki kodumuzun üstüne birkaç ufak oynamayla farklı bir kod yazacağız. Hadi gelin bunu nasıl yapıldığını birlikte görelim. Evet, bir önceki yazdığımız kodu açtım. Burada normal bir şekilde L E D'in sadece yanmasını kontrol etmiştik. Şimdi bunun üstüne birkaç ufak oynamayla yarım saniyede bir yanan bir kod yazalım. Bunun için ilk olarak main kısmında P A bir, P A sıfır eşittir sıfır, P A bir eşittir sıfır. Bunu neden yazdık? Bu eğitim kitimizin üstüne daha önceden herhangi bir kod yazılmış olabilir. Bunu P A sıfırı ve P A biri, yani bu ledleri ilk başta yanmasını istemediğimizden dolayı ilk olarak bunları sıfıra eşitledik. Kodu yazarken her zaman bu süslü parantez dediğim kısmı açacağız. Ve daha önceden Arduino kullanmış olabilirsiniz. Arduino'da bizim bekleme komutumuz delay komutu. Bu gömülü sistemlerde ya da Keil'da farklı bir şekilde yazılıyor. C L K SysTick delay yazarak normalde Arduino'da delay komutuyla aynı işlevi görüyor. Burada yarım saniye, yani şurası bizim mikrosaniye cinsinden değerimiz. Biz beş yüz bin mikrosaniye yazarak bunu yarım saniyeye çevirebiliyoruz. Yarım saniye beklettik. Sonra P A sıfır pinini bir, yani aktif hale getirdik. Bundan sonra tekrardan yarım saniye beklemesini istiyoruz. Sonra P A sıfır pinini sıfır hale getirdik. Yani söndürmek istiyoruz. Tekrardan yarım saniye beklettik. Bu sefer de P A bir pinini aktif hale getireceğiz.
Tekrar yarım saniye bekledik ve P A sıfır pinini sıfır hale getiriyoruz. Kodumuzu yazdık. Burada gördüğünüz gibi. Fakat şunun altını çizeyim. Bakın while'ın süslü parantezi bu. Fakat init main'in herhangi bir şekilde parantezle kapatılması yok. Bunun için ekstradan bir parantez daha ekliyoruz. Ve kodumuzu derleyip herhangi bir hata var mı görüyoruz. Sıfır error ve sıfır warning. Yani herhangi bir hata, herhangi bir uyarı yok. Bunu kodumuzu yükleyip test edebiliriz. Şurada ufak bir hata yapmışım. Burayı değiştirdim. P A biri, P A sıfırı tekrardan sıfırlamışım. Burayı düzeltip P A bir pinini sıfırladım. Şu an gördüğünüz gibi yarım saniye mavi ledim, yarım saniye kırmızı ledim yanmakta. Evet, bu videomuzda yarım saniye mavi ledimizin, yarım saniye kırmızı ledimizin nasıl yakabileceğimizi öğrendik. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.